Ama şimdi Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun.
Menzile yapılacak yol için daha önce verdiğimiz mücadele sonrası kısmi olarak hukuksuz olan bu çalışma durduruldu. Çünkü ilk çektiğimiz videoda aşırı bir tepki geldi. Bu da birilerini çok aşırı derecede rahatsız etti. Bundan dolayı telefonla bizleri arayıp e, tehditler savurdular. Tabi bunu bizim yanımızda bir kıl kadar bir önemi yok. Biz onlara yine söylüyoruz. Tehdit ede geldiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Bizim kimseden bir korkumuz yok. Bizimle telefon üzerinden arayıp tehdit edenler umduklarını bulamayınca jandarma zoruyla topraklarımıza girdiler. Kendi ve yandaşlarının tarlalarına kırk iki bin lira fiyat vurulurken sesini çıkarmayan gariban halkın toprakları on üç bin liradan satın aldılar. Karayollarının insanlıktan nasibini alamamış avukatı bu yolun hukuksuz bir şekilde yapıldığını ve bu toprakların bizden hukuksuz bir şekilde alındığını kendisine söylediğimizde sırıtarak evet bu yapılan resmi bir gasptır dedi. Elimizde somut bir kanıt olsun diye sesini kaydettiysek de daha sonra bu jandarma zoruyla kayıt silinip bundan dolayı şahsımıza cezai işlem başlatılmak üzere kimliğimiz ve telefonumuz elimizden alındı. Daha sonra şantiye yetkilileri bizi Elazığ'da karayollarının üst düzey bir yetkilisiyle görüştürdü. Kendisi bu yapılan yolun kesinlikle hukuksal bir çerçevede yapıldığını, burada topraklara verilen fiyatların değerinde verildiğini açıkladı. Kendisine şunu söyledik. Nasıl olur da bizim iki yüz kilometre altımızda olan verimsiz çorak topraklara kırk iki bin liralık bir fiyat verilirken onlardan kat be kat çok daha verimli olan topraklara ise on üç bin lira fiyat veriliyor. Bunun bize mantıklı bir şekilde açıklamasını istedik. Kendisi bu noktada hiçbir şey söyleyemedi ve sus pus oldu. İşte ben para işinden anlamam, bu bilirkişi heyetinin yaptığı bir şeydir vesaire diye geçiştirdi. Biz yol yaparız dedi. Biz kendisine şunu sorduk. Eğer gerçekten iddianızda samimiyseniz, eğer bu yol gerçekten hukuksal bir şekilde yapıldıysa, hukuka aykırı bir şey değilse, Türkiye'de bunun başka bir örneği var mı? Yani bir köy için böyle yapılmış kocaman bir yol varsa bunu buyurun ispat edin. Eğer gerçekten bunu ispat edebilirseniz bizim topraklarımızdan geçen dokuz on dönümlük toprak parçasını biz hiçbir ücret talep etmeden size vereceğiz. Eğer gerçekten bu yol hukuksal bir şekilde yapılıyorsa. Tabii biz bunu söyleyince kendisi işte kendilerinin bu kararı vermediğini, bu kararın Cumhurbaşkanlığı tarafından alındığını ve Cumhurbaşkanı tarafından alınan bu kararın ise kendilerinin hayata geçirmek zorunda olduklarını vesaire bu şekilde bir şeyler anlattı. Bakın biz kendisine şunu söylüyoruz, karayollarındaki arkadaşlara da, bu yolu yapanlara da. E, Gerger ilçesi şu an ilçe olmasına rağmen oraya giden bir yol yok. Sözde gidiş geliş iki, yani bir şerit gidiş bir şerit geliş olmak üzere bir yol var. O kadar yetersiz ki o yol.
Ve orada o kadar kazalar oluyor ki sübhanallah, mesela Nemrut Dağı, UNESCO'nun seçtiği dünyanın sekizinci harikası olan Nemrut Dağı'nın olduğu bölgeye giden yol hepsi bozuk. Yol yok oraya. İnsanlar yol olmadığı için gidip gelemiyorlar ilçeden Adıyaman merkeze. Devlet burayı yapmıyor. Bundan daha önce menzile yol yapıyor. Eğer gerçekten bugün yol yapmak istiyorsanız önce ilçelerin yolunu yapmanız lazım. İlçelerin köy gibi yolları var daha. İnsanın Allah'tan korkması lazım. Sincik yolu aynı şekilde. Şu an Kahta ile Sincik'i birbirine bağlayan yol, yol değil yani. Orada bir yol yok. Ham yol gibi bir yol var şu anda orada. Ve gerçekten buradaki insanların biz gittik kulak verdik. Herkes şikayetçi bu durumdan. Ve kimseye seslerini ulaştırmadıklarından yakınıyorlar. Hatta orada birkaç kişiyle bundan dolayı röportaj yaptık. Senelerdir bunun mücadelesini verdikleri halde bir kıl kadar yol alamadıklarını söylüyorlar. Çünkü herhangi bir siyasi bir güç arkalarında olmadığı için seslerini açıkçası bir yere ulaştıramamışlar. Biz buradan kendilerine şunu söylüyoruz. Eğer gerçekten samimi insanlarsanız buyurun bu yolları yapın. Daha önceki videomda değindiğim gibi bakın Diyarbakır'la Adıyaman arasında şu anda yol yok. Geldiler Nisibbi Köprüsü, yani şu an İstanbul'daki köprülerden sonra Türkiye'nin en büyük asma köprülerinden bir tanesini buraya yaptılar. Şu anda öyle komik bir durumdayız ki köprüye giden bir yol yok. Köprü yapıldı ama köprünün yolu yok. Bu kadar boş bir iş olamaz. Yani bugün ödenek yok diye dört yıldır, beş yıldır bu yollar hepsi yarım yamalak. Viyadük yapılıyor şu anda hemen menzil yolun hemen alt tarafında, menzil yolunu geçer geçmez buradaki insanlar bilir Kırkgöz Deresi. Son birkaç ay içinde iki üç tane kaza oldu orada. Yolları köprü yapalım derken yolları değiştirdiler. Çok keskin virajlar koydular. Orada ham bir yol yaptılar. Ve orayı bilmeyen insanlar ya dereye uçuyorlar ya da orada bir şekilde kaza yapıyorlar. Ve bu hani sözde geçici yapılan bir yoldu ama üç dört yıldır o yol hala öyle ve hiçbir şekilde somut bir ilerleme de kaydedilmiyor. Biz bunu sorduğumuzda bu yol niye tamamlanmıyor dediğimizde ise herhangi bir ödenek olmadığı için çalışmayı durdurmuşlar ve çalışma şu anda durmuş noktada. Ama menzilin yoluna geldiği zaman bütün oranın yetkililerle görüştük ve oranın bütün parasının peşin olarak verildiğini söylüyor. Yani normalde yol yapıldıktan sonra veriliyor ama burada öyle bir şey yok. Burada paraları verilmiş ve en kısa sürede bu yol yapılsın denilmiş. Biz bu zulmü elimizden geldiğince insanlara duyurmaya çalışıyoruz ve bizi tehdit edenlere ben bir daha şunu söylemek istiyorum. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bizi telefonla aramanıza gerek yok. Siz bizim kim olduğumuzu öğrenmek istiyorsanız gelip şantiyede bizim ismimizi, kim olduğumuzu öğrenip bizimle gelip direkt bizimle konuşabilirsiniz. Öyle telefon üzerinden erkeklik yapmayın.
Bizler tarlamamızı vermememize rağmen menzil cemaati insanları sırf şirke davet etmek için köye otoban yapıyor. Bugün e, aradılar, dediler ki sizin tarlaya gireceğiz. Ondan sonra biz geldik buraya.
E, jandarma çağırdı, dediler ki biz buraya zorla gireceğiz. Biz bunu kabul etmedik. Önüne geçtik. İş makineleri zorla girdi. Dedi siz buraya hiçbir şey yapamazsınız. Biz bu kadar mahsul ekmişiz. Bu kadar zararımız var. on milyara nohut ekmişiz. Bunun beş milyar gidecek. Benim tarla on dönümdür. beş dönümü gidecek. Bu haksızlık değil mi? Sözde dediler otoban yapacağız. Çift şeritli, iki gidiş iki geliş. İki gidiş var, iki geliş de yapıldı. Bu kadar daha istiyorlar. Bu bir zulüm değil midir?
Biz topraklarımızı vermek istemediğimiz halde bizden zorla alınıyor. Şu ekili tarafı kaldırıp şimdi de ekili on dönümlük araziyi kaldırmak istiyorlar. Bugün on dönümlük arazi demek üç ailenin yıllık buğday ihtiyacı demektir. Şimdi gidip menzil ve çevresine otuz iki bin lira, kırk bin lira değer biçerken gelip bu topraklar oradan değerli olmasına rağmen buraya on üç bin lira değer biçiyorlar. Bu adalet midir? Bakın biz bazı kişilerle yaptığımız görüşmeler sonucunda diyoruz ki bu yola ihtiyaç mı var yani? Böyle bir yola ihtiyaç yokken zaten burası otoban gibi. Bu yola ihtiyaç yokken neden bu yol diyor? Kardeşim diyor senin üç dört milyon oyun var mı diyor. Adam tek cümlede diyor acil kamulaştırma kararı çıkartabiliyor diyor. Senin böyle bir gücün var mı ki bu yolu doldurabilirsin? Biz direndiğimiz zaman da gidip e, mahkeme zorla girme izni çıkartıyor ve jandarmayla beraber gelip zorla oraya giriyor. Bakın Adıyaman Diyarbakır yolu beş senedir olduğu gibi duruyor. Adamlar diyor ki ödenek yok diyor, biz çalışamıyoruz diyor. Peki oraya ödenek yok da neden bu yola altmış trilyon seksen trilyon ödenek oluyor? Ya ben soruyorum bu adaletsizlik nereden kaynaklanıyor?
Biz topraklarımızı vermek istemediğimiz halde bizden topraklarımız alınıyor. Bakın şurada bizim tarlamızın neredeyse üçte birlik kısmını aldılar. Şimdi devlet ya menzil cemaati desek daha hayırlı olur. Şu karşı yola kadar olan bütün tarlayı komple almak istiyorlar. Bir köye yapılacak bir yol için. Bakın buğdayların hasat zamanı gelmiş. on gün daha sabretseler şunların hasadı olacak. Şu kadar tarlanın hepsini heder edecekler. Biz topraklarımızı vermek istemiyoruz. Biz vermek istemediğimizi söylediğimiz zaman da askeriyi çağırıyorlar. Bak gösterebilirsin abi, göster. İş makineleri şu anda iş makineleri şu anda gelmiş tarlaya girmek istiyorlar.
Zoom yap, sen oradan çık.
Biz buna engel olmaya çalışıyoruz ama zorla bizi buradan çıkarıyorlar. Bizim buradan hiçbir hakkımızın olmadığını söylüyorlar. Bir köy için böyle bir yol çok fazla. Şu yolu bir gösterir misin abi? Bak şöyle bir köye şöyle bir yol yapılıyor. Şu an buna yetinmiyorlar. Bunun iki katını istiyorlar.
Bizler engel olmaya kalkıştıysak da askeriye ile bir şekilde bizi sindirmeye çalıştılar. Ey insanlar! Siz bu zulme ses çıkartmadığınız sürece bugün bana ise yarın da size gelecek. Adıyaman'da üç dört tane ilçe var. Hiçbir ilçenin doğru dürüst yolu yoktur. Peki bu menzilin özelliği nedir de bu menzile bu kadar Rağbet ediliyor. İşte bu kadar yolları düzgün olsun. Aman e, Adıyaman'dan işte e, güzel güzel sular bu menzile aksın. İşte e, Cımık tarafında, güzel su tarafında çıkan termal sular bu menzile getirilsin. Yani bu nedir? Eğer ki bu adamlar bunu yapıyorlarsa öyleyse açıkça, güzellikle bedelini de ödesinler. Bugün benim tarlama on üç bin lira değer veriliyorsa ki burası Erikli Kelelan köyüdür. Buranın, bu bölgenin e, tarla fiyatları bu köyden belirlenir. Şu anda bu tarlayı eğer köy içi birbirine satmaya kalkışırsa kırk lira ile elli bin lira arasıdır. Diğer çevre köylerde, komşu köylerde bunun örnekleri çokça mevcuttur. Bu köy kalkıp gidip menzilde yirmi bin liraya tarlanın dönümünü alıyor ama kendi tarlasını on üç bin liraya gasp ettiriyor. Ve bazılarının buna ses çıkartmaması. İşte adam e, diyor ki benim bir dönümüm var diyor, aman bir şey olmaz. Senin bir dönümün var, diğerinin on dönümü var. Sen buna cevapsız, şeysiz kalmayacaksın.
Biz topraklarımızı vermek istemediğimiz halde zorla bizden gasp ediliyor. Biz şuraları ekmişken bunları kaldırıp bu da yetmemiş gibi şu ağaca kadar yedi on dönümlük arazi bir on gün hasada kalmasına rağmen, bir ay kalmasına rağmen onları zorla koparacaklar, komple kaldıracaklar. Buranın, burası çok değerliyken gidip menzil tarafına kırk bin lira vermelerine buraya on üç bin lira fiyat veriyorlar. Bu Allah'tan reva mı, bu adalet mi? Sırf bazılarını razı etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Biz buraya arkadaşlarla konuşurken diyorlar ki işte biz burayı niye böyle yapıyoruz? Diyor arkadaşım senin dört milyon oyun var mı ki diyor. Oranın dört milyon oyu var diye bunlar böyle yapıyorlar diyor. Bu yolu yapıyorlar. Şu an yirmi dört yirmi beş metrelik yol yapılıyor. yirmi beş metrelik yol. Hangi? Adıyaman, Diyarbakır yolu dört senedir köprüler orada atılmış daha duruyor. Kimse demiyor ki ya bu niye böyle? Öyle bir virajlar koymuşlar ki bilmeyen dereye uçar. Ama burası otoban olduğu halde yeni otoban yapılıyor.
Evet, şu gördüğünüz tarlalar on üç bin lira fiyatla ellerinden insanların alınan topraklar. Buradaki yaşlı insanlar e, devlete ses çıkaramayız. Ya işte menzil cemaati ise biz onlara bir şey diyemeyiz denildiği için on üç bin liraya toprakları elinden alındı. Şu gördüğünüz tarlalar ise şu genişlikte bir daha yol götürülecek. Bak, yol kenarından bir on beş on on beş metrelik bir mesafe aldılar zaten tarlalarımızdan. Şimdi ekili olan topraklarımızdan yaklaşık yine üçte biri kadar yol gidiyor. Ve biz bunu vermek istemememize rağmen e, asker, askeriye, jandarma zoruyla iş makineleri e, tarlalarımıza girmek üzere. Ve bundan bir on beş on gün sonra, on beş gün sonra buraların hasadı yapılacak.
Yani on on beş gün daha beklemiyorlar. Sırf menzil cemaatinin, işte menzildekilerin rahatı kaçmasın, daha konforlu, daha güzel yollarda e, gidip gelebilsinler diye. Bak bu kumu yeni dökmüşler. Dün geceki kazadan sonra dökmüşler. Dün gece ileride aynı bunun gibi çukur açtılar yolda. Gösterir misin Osman abi? Bir araba böyle büyük bir çukurun içine girdikten sonra bir aile can, hayatını kaybetti. Ondan sonra gelip böyle kapatmaya çalışıyorlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bak. Şu gördüğünüz işte menzil. Evet, köy. Geçen gün menzil yoluna menfez çalışması yaptılar. Ve bu yaptıkları kazının etrafını kesinlikle bir herhangi bir işaret, bir levha vesaire bir şeyle kapatmadılar. Gece yarısı bir aile arabasıyla gelip o çukurun içine düştü arabasıyla. Çok feci bir şekilde can verdiler. Bu olay tamamıyla oradaki çalışanların sorumsuzluğu yüzünden oldu. Ancak baktığımız zaman gazeteciler geldi ve oradaki o kaza haberini sanki hiç orada olmamış gibi Diyarbakır Kahta yolun otuz yedinci kilometresinde olmuş gibi lanse ettiler. Sırf birilerinden korktukları için, birilerini razı etmek için böyle bir haber yaptılar. Bu olayın üzerini kapattılar. Ve şu an orada sanki hiç böyle bir olay yaşanmamış gibi çok normal bir şekilde aynı şekilde çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Yahu Allah'tan korkması lazım insanın. Hadi diyelim bugün dünyada bir şeylerin üzerini kapattınız, geçiştirdiniz. Peki yarın Allah Azze ve Celle'nin karşısına geçtiğiniz zaman ahirette sizi onun elinden kim kurtaracak?
Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun.